Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Ne yapıyoruz oğlum bugün?
Benim tabletimde neler var be?
Egemen Kaan'ın tabletinde hangi oyunlar var? Sizlerden çok yorum gelmişti. Oğlum onu kapat vallahi milletin gözlerini şey yaptın. Evet, Egemen Kaan'ın tableti burada. Daha önce yapmıştık hatırlayacaksınız ama oynamadığımız oyunlar vardı. Bir bakalım hangi oyunlar varmış. Oğlum gel oğlum, bu tipler ne? Allah için ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi <laughs>
Bunlara bakalım ilk. Bunlara bakalım ilk.
yok yok, bence bakmayalım onlara. İğrenç resimlerin, saçma sapan resimlerin var orada.
Bakalım. <laughs>
Heh, işte size Egemen Kaan. Şimdi bakıyoruz. Dur sen de, ben kurcalayacağım ya, sana ne? Sen hep zaten dokunuyorsun.
Benim tabletim.
Süper bir beğeni bekliyoruz. Evet senin tabletin ama ben kurcalayacağım. Bakalım neler varmış.
Hayır.
Hayır evet. Ya bir dakika oğlum dur, düşecek. Ah, şimdi bakalım şurada. Hooper Hooper. Merak ettim bunu. Dur, Hooper Hooper nasıldı? Bu arada biz tıraş olduk. Egemen Kaan da tıraş oldu. Eli yüzü açılmış değil mi gençler? Yazın yorumları. Eğer yorumlar açıksa tabii ki sevgili YouTube.
Bu herhalde fake bir oyun. Tek böyle bunu
Nasıl ya? Dur bakayım. Nasıl fake? Bakayım.
yani öyle bir şeyler.
Perfect. Her attığım benim perfect oluyor. Nasıl oluyor bu?
Çünkü oyun öyle.
Böyle oyun mu olur oğlum? Dur bakayım.
Ama bu fake.
Ha, hızlı hızlı atmak gerekiyor herhalde.
Ama bu fake'ti.
Kick the body. Bu hangisiydi oğlum? Ben bakacağım. Ne yapıyorum bak.
Vurabiliyorsun buna.
Ha, bu bir tane böyle yapay bir şey. Buna böyle böyle vuruyoruz öyle mi?
Hı.
Aa, gözü falan mı morardı? Tabii şiddeti sevmiyoruz, ayrı konu da. Bu bir şey böyle.
Bir şey göstereyim mi? Bak.
Dolly, Dolly.
Bayağı can işliyor.
Dur ben sıkayım onu bir dakika. AK sıkıyoruz. Bakayım. What? Oh!
İşte çok kolayca öldürebiliyorsun ve veda.
My singing. Aa! Vardı burada kaydımızı. Açsana kaydımızı. Biz bu My Singing Monsters, benim şarkı söyleyen canavarlarım, yaratıklarım falan gibi bir şey. Biz burada Egemen Kaan'la mini boss tem yapmıştık işte. Bak şimdi gençler uğraştık tek tek play. Ha bak bak. Höbeley. Ne uğraştık buna ya tek tek. Burada istediğimiz müzikleri yapabiliyoruz. Tek tek böyle yaratıkların böyle değil mi? Hepsinin ayrı bir şeyi var. Birisi müzik yapıyor, bir tanesi ritim yapıyor falan. Onları birleştirip notalarını da yerleştirebiliyoruz. Bu da çok çok eğlenceli. Tamam yeter bu da. My Talking Pet. Dur ya dur ya.
Dur dur bir.
Dur ya My Talking Pet.
Ya bir şey açacağım.
Sen hayır yapmayacaksın.
Bir dakika.
Yapma. Tamam ne.
<laughs>
Senin yaptığın müzik var.
Evet.
Bakayım. Egemen Kaan dansı.
Tek 4 tane canavar kullandım.
Güzel, gayet güzel bence. Başarılı. Kendi yaptığın olduğu için başarılı bence. Ondan sonra şu var. Battle Cats Guest var. O nedir oğlum?
Quest.
Bu ne? Battle. Kedilerin savaşı. Tap to start. Ben yapacağım. Çekil. Ha, ben yapacağım, çekil. No no no, ben yapacağım.
İzle lütfen.
Ama da yani sen...
Sen zaten...
Ne? Hayır, ben fight yapacağım. Çekil. Drag to move. Drag to move. Gel buraya. Al bakayım. Al bakayım. Gülü gülü. İkinci yolla, ikinci yolla. Stage 1 cleared.
Ama gittikçe inanılmaz zor oluyor.
100 point. Okay. Ya oğlum babam bu oyunların prosu ya. Bak şimdi. Gel gönder. Tap to start. Gönder gönder. Bak şimdi bak bak. Dur. Hani başlamadı. Fight. Al bakayım. <laughs> Easy peasy. Stage 2 cleared. Okay dedik.
Ben de oynayabilir miyim?
Hayır, sen oynayamazsın. Ben oynayacağım.
Lütfen.
Sen zaten bunları oğlum sürekli oynuyorsun babişkom. O yüzden ben oynayacağım. Sen sonra oyna. Dur.
Ama benim oynamamı hiç izlemiyorlar ki.
Dur. Kedi. Aa. Al. Nasıl? Hayır, ben de düştüm. Tamam, sen oyna. Peki. Doğru söylüyorsun.
Ben bunda bayağı öne gittim.
Senin bunları oynadığını izlemediler.
Ben stage 33'e gittim bir kere.
Stage 33 mü? Bak ben de işte 33'teyim.
Evet.
Sadece 3'ün biri eksik. Olmuyor mu öyle?
Olmuyor.
Baba esprileri oğlum bunlar. Evet. Egemen Kaan. Stage. Öyle basmayacaksın.
Fight fight fight.
Şey yapsana. Easy'ymiş. Niye stage 1'den başladı tekrar?
Bir tane bir reklam şansın oluyor, sonra bir daha no no. No no derken bir daha şansın olmuyor.
Aa, bir kere düşersen bir daha stage 1'den başlıyorsun. O zaman düşmeden bakalım Egemen Kaan kaça kadar gidecek. Başka oyunlar da var, onlara da bakacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Süper beğeni bekliyoruz bu arada.
Ama düşersem reklam kullanabilirim.
Hala abone olmayanlar var. Orada görüyorum bak, hala abone değilsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, Egemen Kaan Bey easy easy gidiyor. Aa, arı bunlar.
Evet arı.
Ay, arılar sokma seni.
Hayır.
Tamam peki, bir diğerine geçelim.
Continue, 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 continue.
No no no, hayır oğlum hayır. Tamam, bunları oynamıyorsun kendin.
Tamam.
Bak ben ne zaman bu tabletindeki oyunlar videosu yapsam bir daha bir de oynamak istiyorsun. Kendin hiç oturup oynamıyorsun. Habire Roblox'ta, Minecraft'ta takıldın kaldın.
Geometry Lite oynayalım mı?
Geometry Lite. Bakalım neymiş. Ben oynayacağım ama.
Bayağı zor bir oyun, inanılmaz zor.
Play. Ha, ben easy'yim. Ben yaparım oğlum. Normal mod. Tamam, neye basıyorum?
Ve bir de bayağı gıcık.
Ne, şuna mı basacağım?
Bir kere ölünce bir daha continue edemiyorsun.
Yok. Stereo Madness. Tam bu nasıl başlıyor? Play nerede bunun? Ha. Attempt 1. Başladık bakalım geometri.
Atla.
Atladım.
Atla.
Hop atladım. Hop hop.
Atla at.
What? Nasıl atlayacağım oradan?
Böyle tık tık.
Dur bakayım bir dakika.
Ve bir de bir sürü atla.
Oğlum aman dur, öyle yapma.
Ve bir de böyle görevler yapınca böyle achievement'lar alıyorsun ve renkler ve daha da customize edebiliyorsun.
Ha dur dur, şimdi anladım.
Ben yapayım mı?
Hayır ama bekle bir ben anlayayım. Babam ne kadar hemencik ya. Ben de bundan sonra sana öyle yapacağım o zaman. Bir şey yapamadınız. Bir ay ücretsiz mi? Ne? Ha bu reklammış. Ben şimdi anlamaya çalışıyorum.
Bir kere daha şans veriyorum.
Dur, bu değil bu değil. Bu değil.
Bir kere daha şans veriyorum.
Bir. Hop. Hop hop. Ama bastım. Tamam tamam tamam.
İşte öyle bir gıcıklığı var.
Dur bastım. Oğlum ekranın şu anda leş gibi olduğu için basıyorum ama al tamam al sen yap, çok merak ettim. Öldün. Gitti, yandın.
Hayır, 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 ben sana öyle yapmadım ama.
Yandın. Yandın. Bak yanacaksın.
Hayır.
Hop hop hop.
Ben bunda %63'e geldim. O yüzden ben bunu milyon kere tekrarladığım için çok iyi. <laughs> Konuşmuyorum çünkü konsantre etmeye çalışıyorum.
What? Oğlum çok iyi oynuyorsun maşallah maşallah maşallah.
Ama sonra inanılmaz zor oluyor. Öyle yaparsan konsantre edemiyorsun.
<laughs> Konsantre mi edemiyorsun? <laughs> Maşallah maşallah yaptım oğlum. Öbür leveli de geçtin, aferin sana. Devam et bakalım.
Para.
Hayır. En başa mı dönüyor yoksa?
Ya çok yakındım. Evet.
No! En gıcık olduğum oyun tipi bu. Evet, o konsantre olsun, ben konuşacağım. Egemen Kaan. Değerli geometri severler. Bakın üçgenler. Bunlar alttakiler dikdörtgenler. Bunlar da dikdörtgen. Senin karakterin ne oğlum? Kare mi, dikdörtgen mi, üçgen mi, altıgen mi, beşgen mi, ne? Çabuk söyle. 3 saniyen var. 3, 2, 1.
Kare.
Kare. Evet, doğru söyledin. Ve bu leveli geçiyor. %29, %30. Bakalım bu da uçan bir şey. Dikkat et oğlum. Dikkat et. %30, %40.
Öyle bir konsantre ediyorum ki.
Konsantre ediyorum denmez ona. Konsantre oluyorum denir.
Konsantre oluyorum işte.
Aferin.
Paracık.
%52.
Yes. Ya!
Niye orada zıplamadın?
Ya belki de oradan geçer.
Oh no, en başa döndü. Tamam, gıcık oldu bir şey. Tamam, kapatabilirsin bunu, kapatabilirsin. Evet, sinir bozucu bir oyun arıyorsanız adı neydi bunun? Geometry lite miydi? Bu Pogo Cat mi? Hemen tıklayalım. Pono Cat mi? Ponos. Sumo Cat Brot Lovely var mı? Bir şey diyor. Okey dedik. Tap to start. Çekilin. Ben oynayacağım. Hop. Hop.
Tamam, kendin oyna. Double jump var.
Ama havadaydı.
Double jump var.
What? Dur, okey.
Havadayken double jump yapabiliyorsun.
Tamam. Dur.
1, 2.
Atla.
Ha, istediğim kadar atlayabiliyorum.
Jump yapabiliyorsun.
Ha, aha, ben hayatta burada düşmem ki. Al. Hop, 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 hop.
İstediğin kadar atlayamıyorsun. Ve bir de o küçük kedi şeyler bir tane daha double jump veriyor.
Hop.
Aa, ne oldu? Geçmiştim orayı.
Ben ne oynayayım mı?
Hayır, oynama. Geç. Bunu da geçtik. Tamam. O hepsine bakıyoruz oğlum tek tek. Çok yani kısa vakitte birçoğuna bakacağız.
Dur, Glow Hockey.
Tamam, sen zaten oynuyorsun.
Dur, bunu oynayalım.
Ama sıra sıra gidiyorum. Neden çıldırtıyorsun beni ya? Yo yo. Yo yo. Yo yo. Hangisine basıyorum? Kediye mi basacağım?
Hı.
Kediye bastık. Evet, neymiş? Klasik dedik. Bilmiyorum. Play dedik. Aa, bir daha play dedim. Ne yapıyorum ben şimdi? Kedi miyim ben? Ne yapıyorum?
Zıplayacaksın atlamak için.
Ha, böyle böyle yapacağım. Süt mü toplayacağım? Hangilerini toplamış? Şekeri mi toplayacağım?
İstediğini toplayacaksın. Tek böyle bomba gibi.
Ölme yok değil mi bunda? Bırakırsam. Oo, roket oldum.
Böyle yapıyorsun oynatmak için.
Yeee, çekil o zaman, babayı izle. Gözlüğü alamadım gözlüğü. Dondurma. Alamadım onu.
1 milyonu geçtin.
Ne yapayım, alamadım bir. Aa, onlara niye çarpınca düştüm?
Milyon.
Neon My Universe. Aa, şeye benziyor.
Superland.
Superland'e benziyor. Ya izin vermesene ne?
Ama Superland gibi değil.
Ya ama öyle görünüyor. Tap to play.
Da bütün oyunlar başka bir oyuna benzer olsa yine de her zaman aynısı değildir.
Aa! Roket. What? Niye binemiyorum?
Odun lazım sana, odun.
Ne olduğunu ya? Binsene rokete işte. Zıpla.
Hayır, odun lazım. 10 tane kütük lazım.
Nereden bulayım? Ha bunlara vuracağım böyle. Nereye gitti odunlarım sorması ayıp. Yes! Uçur bizi. Uçur bizi Scotty. My Little Universe. Benim minik evrenim diyor. Tap to play. Ha başka bir yere geldik. Başka bir adaya ya. Buraya düşmüşüz.
Öyle yapsana.
Aa, yüzebiliyorum. What?
Evet, çizebiliyorsun.
Ben buradan giderim başka adaya. Aa burada bir şey. Köpek balıkları geldi.
Ama köpek balıkları var, dikkatli ol.
No köpek balıkları. Ne yapıyorum şu an? No yediler beni. Ay o ne öyle? What? Köpek balığı ham yaptı. Tamam bunu da geçtik. Punchy Face diye bir şey oynuyoruz. Start Strong 5 level. Tıkladık. Aa yok bu video izletiyor kesin.
Evet.
Ya iptal iptal. Ne yapıyorum ben? Neye basınca ne oluyor? Ha bunları tam bırak bakayım bir.
Yani senin rengindeki halterleri alıyorsun.
Mavi. Ha bunları topluyorum. Oh.
Senin rengindeki.
Güçleniyor muyum şu anda ben?
Evet.
Oo kocaman oldum.
Ve bir de senin numarandan daha az kişileri yok edebiliyorsun.
Ya no!
Reklam var.
Ha ağlamak istiyorum ya. Bu nasıl bir reklam?
Ama interneti kapatırsan reklam gidiyor.
Tamam şimdi ben çok güçlüyüm, bunlara vurabilirim o zaman.
Vurabilirsin, evet.
Sadece üstüne gelmem yetiyor mu?
Ve bir de tek atıyorsun.
Yay!
O halterleri al, çok iyi, çok iyi olur.
Hangi halterler?
Halterleri al çabuk.
Şunları mı?
Evet.
Aldım hepsini, ben alıyorum zaten şu anda herhalde. Gelin bakalım buraya çocuklar. Gulu gulu. Tek attım.
Onları bir de gıcık edebilirsin şu an.
Bunlar online oyuncular mı?
Onları al bir online oyuncular herhalde.
<laughs> Onlar alamıyor bak, hepsini ben alıyorum. Yuhu, daha da büyüdüm.
Ve bir de vurunca hemen al, yoksa gidiyor ya da diğerleri alıyor geri.
Ha, o yüzden peşime düşüyorlar. Peki onlar online oyuncular mı yoksa offline mı?
Bilmiyorum.
Tamam, ben de bilmiyorum. Geçtik bunu da. İki kişilik oynanan bir okeymiş. Nasıl oynuyor? Hangisiyim ben?
Böyle bir oyunmuş.
Dur, hangisiyim ben?
Ben kırmızıyım. Sen yeşil.
Tamam, ne yapacağım ben? Ben böyle Ha!
Hı.
Bu şey salonlarda olan şey, disk.
Evet.
Yeee, gol attım.
Al o zaman. Aa, kendi kaleme attım. Ama çok zevkliymiş. Bu çok zevkliymiş. Ah. Ah. Yes! Aa, baby.
Vur.
Easy.
Al sana.
Ya.
<laughs> Al sana easy.
Easy. Easy.
Kendi kalesine atıp duruyor şu anda.
Ya.
Sinir kas sayısı yükseldi. Gıcık oyuncu quit dedi. <laughs> Çıktı oyundan çıktı.
Baştan.
Oyunu terk et. Tamam başka oyun, başka oyun. Talking Tom mu? Talking ben bu. Konuşan ben. Köpek yani bu. Dur bakayım.
Hı.
Ho ho ho.
Buna tıklayacaksın.
Ha konuşurken pardon. Heh. Alo.
Ben.
Merhabalar ben. Nasılsın çocuğum? Hı mı? Kötü müsün yani? Canın çok sıkılıyor mu senin?
No.
Aa, sıkılmıyorsun demek ki. Sen beni tanıyor musun? Ha çok gülüyorsun videolarıma değil mi? İzliyorsun değil mi benim videolarımı?
Yes.
Yes dedi, gördün mü? Ben de seni çok seviyorum ben ya. Sen çok tatlı bir köpücüksün. Ay çok sevimliymiş ya. Seni böyle biraz gıdıklasam falan karnına sevinir misin ya? Şöyle şöyle dokunsam. Aa! Oluyor muymuş öyle? <laughs> Denedim.
Ama
Ne yapıyorsun? Ha sen bir şeyler sor bakayım.
Ben.
Are you good?
Yes.
Do you like me?
No.
Ay seni sevmiyormuş. <laughs> Ya oğlum öyle bir sapıttırdın ki. Tamam ben soracağım şimdi, çekil. Tamam ben soracağım şimdi. Bak şimdi. Dur.
Ben.
Merhabalar ben. Sence bu videoya 72 bin like gelir mi?
No.
Gelmez mi? Peki 50 bin gelir mi?
Yes.
Yes! 50 bin like bekliyoruz sizden. Konuşan ben için. Peki bizim söylediğimizi tekrarlıyor mu oğlum hiç?
2, 3, 4, evet oyunculuk.
Hadi 2, 3, 4 oyunculuğu. Bu çok zevkli oluyordu. Bundan da birkaç tane oynayalım. Devamını istiyorsanız süper bir beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Bu videolarımızı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da hemen aşağıdan paylaş butonuna basıp paylaşabilirsiniz. Sizi çok çok seviyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Hadi. Yolla. Yolla.
5 rounds.
Oyunu bana yolla.
Şimdi random, random.
Ne de olsa boyunların prosuyum ben.
Random.
Sen de noobsun biliyor musun?
Başlıyor.
Ne bu ne ama? What?
Ben kırmızıyım, ben kırmızıyım.
Nasıl yani ben ne yapacağım onu?
Sensin.
Ben ne yapacağım?
Tıklayacaksın bir şeye.
Tamam tıkladım. Ne oldu? Uzaylı kafası gibi bir şey var.
Şimdi başka bir tanesine tıkla.
Tamam tıkladım.
İşte bir eşleştirme oyunu.
Orada da kurtçuk var kırmızı. Ha. Aa sen onunla...
Yes!
Tamam.
Tekte.
Pati var.
Ya senin sıran.
Pati var. Şey var.
Senin.
Bu var. Bu, ay bu oğlum çok fazla ama çok. Ben bunların hepsini aklımda tutamam ki. Kimin sırası senin sıran. Hayatta aklımda tutamam.
Ya.
Şununla. Ay buradaydı. No değilmiş. Sıra sende, sen benim sıramda niye ama benim sıramda niye basıyorsun da?
Don.
Yay! O zaman dur. Yes! Ben de şu köşedeki. Aa! Şu muydu? No! Bu arabayı gördüm, yanan arabayı.
Benim sıram. Eşleştirdim.
Tamam eşleştirirse 75 bin like. Vay arkadaş.
<laughs>
Tamam. Sıra sende. Devam edeceksin. Kırmızı sensin değil mi? Kurtçuk, o kurtçuk hiçbir yerde çıkmadı. Bak bence şurada bir yerde çıkıyor. Aa o neredeydi? Şu. Aa pati vardı bir yerde. Pati pati pati.
Ama aynı renk olması lazım.
No. Yıldız. Dur.
Bak.
Pati. Şurada pati var. Ama oğlum senin bu hafızan çok iyi. Benimki iyi değil. Sıra sende.
Şimdi bu.
Pati ile bir yerde daha...
Bu.
Hayır. Burada ikili. İkili pati. Aa bunu da hatırlıyorum. Başlarda bir yerdeydi galiba.
Hayır, bu gene buradaydı.
Evet Egemen Kaan devam ediyor.
Şimdi.
Aa ama kırmızılı pati. Aa buldum. Yes yes. Benim sıram. Şu bir, şu iki. Yes ben de devam ediyorum. Bak şimdi. Şu. Aa şu muydu? No. En solda araba. Orada. Ya oğlum ya. Tamam devam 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 devam.
Pati.
Pati.
No, şuradaydı.
Dur bir aklımda.
Yo yo şuradaydı. Şuradaydı. Aa yok, araba. Araba neredeydi? Şurada mıydı? No! <laughs> Hepsini karıştırdım birbirine. Aa! Bu nasıl bir oynama şekli? Ya. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Sıra sende. Kırmızı pati. Şurada bir yerde. Ya şuradaydı. Şurada bir yerde. La, ay! Araba yarışı. Şurada. Yes! Yes! <laughs> Korktun mu? Dur dur.
Aa!
Pati. Aa bu. Şu muydu? No, pati. Pati ile karıştırdım.
Don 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 don.
Yapamayacak. Yapamayacaksın.
Don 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 don.
Ya no.
Don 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 don.
Oğlum bu ne? 6'ya 3 neydir ya? Tamam, sende sıra. Heh, tamam. Dur dur. Şu. Şu. Yes. Ondan sonra şu. Şu. Yes. Ondan sonra şu. Şu.
Berabere.
Ya!
6-6.
Evet, berabere bitti.
Daha da aksiyon. Onlar araba.
Ha, futbol, futbol. Ben hangisiyim?
Ay.
Ben hangisiyim?
Dönü dönü.
Dur, pardon. Ben neyle oynuyorum oğlum?
Sen bununla oynuyorsun.
Dur.
Ay neden söyledim. Ay vay yedim.
Ha, buna bastıkça kendi kendine mi bir yer?
Neden?
Ha tamam, şimdi anladım. Dikkat. Oğlum eski futbolculardan. Kim kaldı? Gol. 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 <laughs> Hayır. Çekilin. Atacağım. Ay, kendi kaleme gidiyorum. Kendi kaleme gidiyorum. Hayır, sakın sakın sakın.
Yes, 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 yes.
Hayır. Girmedi girmedi. Girmedi. Dur, kurtarmam lazım onu. Ay, nasıl kurtaracağım? Şöyle. No no, sakın. Hayır. Hayır.
Yes, yes.
<laughs> Pekala. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Egemen Kaan'ın tabletindeki oyunlar istiyorsanız süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Ayrıca beraber oynamamızı istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Bakın burada video var, burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar.
Burada benim kafam var.
Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Buraya benim kafamı koy. Benim kafamın üstüne.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak. Sevgiyle kal.
Sevgiyle kalın.